Merhaba arkadaşlar, ben Yusuf. Bugün sizlerle beraber shortslarımı yorumlayacağım. Bu birinci bölüm. İkinci bölümü de daha sonra yayınlayacağım. Şimdi olay çok basit. Kendi shortslarımı izleyeceğim. Bu shortsları böyle nasıl yaptığımı, nasıl işte yorumladığımı, nasıl çektiğimi falan söyleyeceğim. Yorumlayacağım işte. <laughs> Videolarım da çok komik. Şimdi evet, ilk videomla başlıyoruz.
Biz tarih olmaya değil, tarih yazmaya geldik. Ferit ailesi ölmez, bu savaş bitmez.
Gülme geliyor burada işte. Niye bilmiyorum. Çok garip bir video ya.
Biz tarih olmaya
Bu video Ferit e, izlediğim video. Şimdi bu videoyu nasıl çektim? E, şöyle. Şimdi ben kaydırırken karşıma bir tane Ferit videosu çıktı. Ferit Edit videosu. İşte e, birisi Ferit'i izliyordu, böyle yeşil ekran kullanmıştı. Hani böyle Shorts'ta böyle bir taraftan böyle kafa çıkar, böyle tepki verir ya, böyle sessiz sessiz. Onlara işte yeşil ekran deniyor. İşte bakıyorum, ben de yeşil ekran birçok izlenmiş, bir tıklayayım dedim. İşte izleyeceğiniz videoyu seçin diye bir şey çıktı. Ben de Ferit'in videosu dedim. İşte ondan sonra benim böyle kafam da arkadan böyle gözükmeye başladı. Sonra işte dedim ne zararı var, çekeyim dedim. O, o anda da böyle bana gülümseme geldi. Utançlıktan mı, video mu iyiydi, yok kötüydü. Ondan bir şey gelmişti. O şekilde bir video yap yapmıştım. Daha sonradan yüklerim falan diye. Baktım aşağıda sürekli böyle sonraki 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 yazılar var. Böyle tıkladım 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 ona. Dedi ki ayrıntı ekleme. Dedim aha kesin video yükleyeceğim. Aman şimdi başlayayım ne olacak dedim. Ve başladım. O, an, o, an, o sıralar öyle eğlencesine video atıyordum tabi. Ferit Edit videosu izliyorum falan filan dedim. Tüm ayrıntılara girdim, video yükledim. Hayır bak e, direkt bastığım anda video yüklenecek sanıyorum. Öyle bir şey yokmuş. Zaman alıyormuş yani video yükleme. Bu şekilde bir videoydu. Çok basit bir video evet. Yani videodan utanç duyduğumu kesin söyleyebilirim yani. Abi izlenecek daha insanlar var. Ferit ne kaldı ya. Evet şimdi ikinci videoya geçiyoruz. İlk gerçek videom, yani ilk hayattan videom. Sınavda kopya vermeyen öğrenci. Yani adını aslında şu anki aklım olsa daha başka yapardım ama bu şekilde de gayet güzel oldu. Bu videonun bende çok ayrı bir yeri var. Hem çok fazla izlendi hem de bana abone, paylaşımlar falan çok iyi izlenme kazandırdı. Zaten çok fazla sevilen bir video bu. Onu da şöyle göstereyim.
Kanka sınav hakkında hiçbir şey bilmiyorum. Bana kopya versene. Olur sınavda. Tamam tamam. Heh, tamam başladı sınav.
Hemen geçiyorum ya. Hemen kanka kopya ver.
Kopya. Oğlum kopya.
Kopya. Kankasına bak.
O, o yeri biraz da uzatabilirdim işte böyle. Biraz daha şey yapabilirdik ama e, shorts kısmından çektiğim için acele yapmamız lazımdı. Hala gülüyorum izlerken ya. Vallahi çok güzel video. Şunu şu şekilde yapmıştık onu da. Ee, işte shorts kısmından çekmiştim videoyu. Yani telefon hani altında böyle bir tane artı işareti var ya, onu tıklamıştım. Shorts çekme gelmişti. Çekiyorduk ama on beş saniyede tamamlamamız gerekiyordu. İşte biz de yapıyorduk. İlk denememizde yapamamıştık. on altı saniye falan sürmüştü. Sonraki denememizde on beş saniyede bitirdik videoyu. Bence de gayet güzel oldu. Gerçekten güzel bir video oldu. Şu anda beş yüz izlenmeye ulaştı o videoda. Teşekkürler o videoyu bayağı izlediğiniz için de. Çok, en çok like alan da video o zaten. Sonraki işte bir de Misafir Çocukları adlı videom var.
Oğlum Fatma yengenin oğlu Ali geldi. Ona biraz tablet oynasana.
<laughs> Bak kameraya bakıyorum.
Merhaba abi. Ya anne hayır ya. Hadi oğlum hadi.
Herkes bile.
Gel otur. <laughs> Abi ben Brawl Stars oynayacağım, tamam mı? <laughs> Hmm. Oyna bak, bir şeyler bozma ha. Tamam mı? Kontrol edeceğim ben birazdan seni.
Bak hala kameraya bakıyorum. Hep kamera.
Ne yaptın? Ya abi yanlışlıkla döktüm suyu ya tarafı.
Su yerine başka bir şeyler olabilirdi. Ay yanlışlıkla yaptım ya.
Ya oğlum niye ağlıyorsun küçücük çocuğu ya?
Burada niye burayı kesmemişim anlamadım. Bak elim dikkat ederseniz hep böyle yani hep böyle durdurmaya çalışıyorum yani.
Oğlum Fatma yengenin oğlu Ali geldi.
Ee, o videoyu çekme hikayem biraz garip. Annem babam vardı o sırada aşağı katta. Demiştim ki siz çıkın, duymayın bizi. O sıralarda edit yapmayı falan hiç bilmiyorum yani. Öyle düşünün. Hiç yap, hiç bilmiyorum. Böyle kalkıyorum. İşte telefon burada diye düşünün. İşte oğlum Fatma yengenin oğlu Ali geldi. Ona biraz tablet oynatsana. Böyle kapatıyorum. Yani elim hep burada. Yani hep kapatmak için ama ara sıra böyle kameraya bakıyorum lan doğru yerimi kapatıyorum falan diye. O, o yüzden o videoda fazla kameraya baktım. Keşke o sıralarda edit yapmayı bilseydim. Önce yani video çekmek için bir edit yapmayı öğren kardeşim. Bu, bu ne YouTube şeyi? Bir günde video atma. O gün nasıl video, video atılır onu öğren yani. Allah'ım yarabbim ya. Ama fena video değil ya. Gerçekten yani o, o an nasıl olduğunu yani gerçekten iyi bir şekilde özetlemişim. Hani bir tane abi var ya hani hani tamam sen oyna ben şey yaparım deyip gitmişti. Heh ne yaptı deyip böyle hani su dökülmüştü ya. O anda böyle bir saat sonra falan ya da böyle on dakika sonra falan yazsaydım bu şekilde olabilirdi. Ya da böyle bilgisayarın bozulduğunu nasıl yapacağımı bilmediğim için su dökmüştüm. Niye su döküyorsun?
Niye su döktüm acaba? Bilmiyorum açıkçası. Niye su döktüm ki oraya yani görünmeyecek ki sonuç olarak. Niye su döküyorum? Hay Allah'ım ya Rabbim ya. Gerçi o zamanlarda rahattım. Şu anda böyle bir şey yapsam ailem hayatta izin vermez. Sınav haftası malum. İşte o videoyu çektim. Baktım CapCut'ta falan. Böyle uzun yerleri falan kestim. Bu arada arkadaşlar dikkat ettiniz mi? Böyle hani diyor ki anne işte oğlum Fatma yengenin oğlu geldi. Onunla biraz oyna. Çocuk da şöyle diyor ki merhaba abi. O sırada hala beyazım. Beyaz ceketliyim. Tabii o zamanlarda sadece durdurup başlatma biliyorum ben. Videoları hepsini çekip sonradan hepsini birleştirmek yok bende hala. Yani üçüncü videom ama hala bilmiyorum. Böyle merhaba abi derken beyaz. Şuraya geçtikten sonra da hala bu sefer kırmızı oluyor, böyle değişik bir şey oluyor. İşte o videoda da annenin kıyafetini değiştirmeye üşendiğim için çocukla aynı renk yaptım, işte beyaz renkli. Sonra dedim ki ya bu şekilde anne kalsın ya, anne için çok fazla uğraşmayayım dedim. Annenin rengi artık çocuğun rengi, ya siyah ya da <laughs> beyaz. Bu şekilde e, dördüncü videomda şey, büyük kardeş küçük kardeş adaletsizliği. Tabii düştüğünü bir gösterseydin.
Ya ne yapıyorsun ya? Ya senin amacın ne? Ne yapıyorsun ya?
Sen, sen, senin amacın ne?
Oğlum ne yapıyorsun ya? Kardeşini sakatlayacaksın.
Ne yapıyorsun ya?
Bak bağırma kardeşine ya. Baba bak şimdi. Kardeşim bana buradan gelirken uçan tekme attı. Ve kaşım ve burnum kanamasına rağmen sen hala kardeşimi ısrarla tutmaya devam ediyorsun. Belki ben burada sakatlanabilir, hatta bayılabilirim. Ama sen neden kardeşini hala tutmaya devam ediyorsun? Benim ona bağırmam veya itmemle kardeşim sakatlanmayacak.
Tutma ya. Hep tut.
Kardeşimin kalbi kırılmayacak ve bu hareketleri yapmaya devam edecek ama sen hala ısrarla onu tutmaya devam ediyorsun.
Sen konuşsun.
Şimdi söyle, kim haksız?
Şimdi söyle kim haksız?
Ulan kardeşine vurmaya utanmıyorsun lan!
Sen. Ama o video doğru değil mi arkadaşlar? Şimdi kardeşimize bağırsak kardeşimiz bize ne yaparsa yapsın ailemizin umurunda olmuyor. <laughs> Bence gayet haklı bir videoydu yani o. Bu arada arkadaşlar dikkat ettiniz mi? Hani şurasıyla şurası kanıyor ya. Hani böyle ilk sahnede şuraya kadar kanıyor. Sonraki sahnede şuraya kadar. Yani gerçekçilik anlıyor musunuz? <laughs> İyi yapmışım o videoyu da ama hala dikkat ederseniz kambur duruyorum böyle. Hani şu şekilde gösterebilirsem. Ya ne yapıyorsun ya? Ya senin amacın ne? Ne yapıyorsun ya? Böyle hep hep elim durdurma tuşunda, anlıyor musun? Hep hep durdurma tuşundayım. Ya senin amacın ne? Ne yapıyorsun ya? Oğlum ne yapıyorsun? Kardeşine zarar vereceksin. Var mı, var mı kardeşine ya? Baba bak şimdi bilmem ne bilmem ne bilmem ne işte. Şimdi söyle kim haksız?
Hala durdurma başlatma var bende ya. <laughs> Gerçekten. Çok amatördüm o zamanlar ama sonradan artık nasıl yapılacağını öğrendim. Hani shorts efekt videoları attım yani bir sürü kez. O zamanlarda ara sıra böyle videoyu nasıl editleyeceğimi artık öğreniyordum yani. Boş durmuyordum o zamanlarda da. Bu ara aslında iyi gelmişti bana ya. Hem bir sürü shorts efekt videosu paylaşmıştım. Hem de editlemeyi öğrenmiştim. Şimdi beşinci videoya geçiyoruz. beşinci hayattan videoya. Ee, onda hani böyle evet sayın seyirciler şey e, yarışma programımıza hoş geldiniz. Bu programımızda size en rezil anları nasıl derleyebiliriz bunu göstereceğiz.
Evet sevgili seyirciler, yarışma programımıza hoş geldiniz.
Bak alkış efektini hiç koyamıyorum. Hiç bilmiyorum ya.
Bu programımızda size uyurken en rezil anları nasıl derleyebiliriz bunu göstereceğiz ve en rezil anımızı seçeceğiz.
Arkadan kardeşim alkışlıyor. Kardeşim alkışlama efekti yapıyor.
Evet, ilk anımız hoşlandığı kızın yanında
Bak dikkat ederseniz bir duruyorum. Hoşlandığı kızı. <laughs> Orada aklıma bir şey getirmeye çalışıyorum. Sonra getiriyorum ve söylüyorum.
osurmuştu ve kız onu terk etmişti. Evet, bunu gerçekten ilk sıralara koyabiliriz. Gerçekten çok rezil bir an.
Ya bir kafanın içine bir zoom yap, bir şey yap.
Evet, şimdi ikinci anımıza geçiyoruz.
Heh, çok uzattım yer.
Evet, ikinci anımızsa annemiz bize perdeleri as dediğinde biz astım demiştik ama asla asmamıştık.
İşte bu. Asla asmamak.
Evet, unutkanlığımızla annemizden bir güzel azar yemiş ve rezil olmuştuk.
Onda işte e, hani bir yer var ya, işte annemiz bize perdeleri as demişti, biz astım demiştik ama asla asmamıştık. İşte o yerde e, fark ettiyseniz hep böyle efekt böyle gelip gidiyor, gelip gidiyor.
Evet, ikinci anımıza geçiyoruz.
Orada ben efektin tüm yer boyunca süreceğini bilmiyordum ve efekti de düzeltmeye çalışırken daha da bozmuştum.
Evet.
Daha da bozmamak için geri al tuşuna bastım. Orası öyle kaldı. Yani böyle olayın bir dramatiğini de bir arttırıyor sanki ama bence orayı yani daha iyi yapabilirdim yani açıkçası. Ama güzel yani, sevdiğim bir video. O zamanlarda da geçiş efekti nasıl olacağını bil, yani mesela çocuğun kafasının içine böyle zoomlamak, sonra kafasının içine böyle geri çekmek, of falan böyle yapmak. O zamanlarda onu hala çok bilmiyordum. O yüzden orası öyle kaldı. Altıncı hayattan videomda şu kantin videosu. Kantin videosunu gerçekten seviyorum.
Abi bana bir meyve suyu verir misin? Tabii oğlum. Ver parayı.
Hı, tabii onu ver parayı.
Al.
Yabancılar da böyle mi acaba?
Lan durun ya.
Bu arada çocuklar işte yanından şey yapıyorlar. Ben sadece ses çıkarmalarını isterim ama gerçekten abi abi şey yapmaya başladılar. Video bittikten sonra ben onları bir güzel dövdüm. <laughs> Yani son an dışında gerçekten çok doğru bir video. Ama doğru değil mi arkadaşlar? Şimdi kantinde herkes abi abi bana ver abi abi falan. Yani kantincilere de üzülüyorum. Yani çok zor bir iş bu. Ben hiç olmak istemezdim açıkçası. Acaba gerçekten yabancılar da böyle mi ya? Yani bakıyorum, yani yabancılar kötüleyen, bakıyorum etrafıma öyle shortslarda falan. Hiç kötüleyen video yok. Ben de dedim ki herhalde yabancılar böyle daha iyi. Büyük ihtimalle daha iyidir zaten. Onda böyle e, brother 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 e, I am the sandwich istiyor <laughs> falan. Yani oluyor mudur acaba böyle ya yabancılarda? Yani hiç bilmediğim için eğer büyüdüğümde eğer gidersem eğer yabancılara bakarım. Bakarım yani ne yapacağım bu video için, yani ya başka ülke değiştirmek de saçma bence ama neyse <laughs> öyle yani. Şimdi o videoda o, o videomun sonunda bak şöyle bir şey olmuştu arkadaşlar. Ee, hani ses geliyor ya hani arkadan. Lan oğlum bir durun, hanginize yetişeceğim, ha, hanginize yetişeceğim falan diye. Öyle bir yer var ya. İşte orada ben çocukları yana almıştım. Yandan böyle ses veriyorlardı. Ama artık gerçekten yapmaya başladılar. Ben de arada hem onlara vuruyorum hem lan hanginize yetişeceğim diye rolümü yapmaya çalışıyorum. O zamanlarda hala durdurup başlatma olduğu için hala bilmiyorum kesip birleştirmeyi. Yani şeyden sonra e, gece yatağa girdiğimizde en rezil anıların aklına gelmesi videosundan sonra daha da öğrenmiştim ama hala o mantık vardı yani. Öyle söyleyeyim. Ya hala durdurup başlatma vardı ama artık uzayan kısımları kesmeyi öğrenmiştim. Şu anda profesyonelleştim zaten. Yani üç ayda iyi bence videolarım. Öyle bir olay olmuştu o sıralarda da. Keşke e, hani başlangıçta abi bana meyve suyu verir misin de hani vardı ya o. Keşke böyle daha fazlasını gösterebilseydik böyle. Ama o zaman da işte kantin olduğu çok belli olmazdı. Ya da böyle kantincinin böyle şeylerini böyle daha iyi gösterebilirdik. Böyle eşyaları mesela Danone koymuştuk. Danone mesela hiç gözükmüyor. Şu, şuradan böyle, böyle çok az gözüküyordu yani. Şuraya falan koyabilirdik bence. Çok engel olmazdı. Neyse işte sonraki videoda şey çocukların yaptıklarından dolayı e, ailenin ya yakın arkadaşını suçlaması.
Heh, hoş geldiniz baba. Hoş bulduk, hoş bulduk. Ha? Oğlum, oğlum, oğlum sen sigara mı içiyorsun? He. Ya, evet baba ya. Ama çok içmiyorum ya, zararı yok. Heh. Aa, oğlum sen alkol mü içiyorsun lan?
Gazoz bu.
Yani biraz içiyorum, çok zararı yok onun ya. Ne diyorsun oğlum ya?
Şaşırıyor hani, inkar etmesi lazım.
Aa bu kim? Ee, şey yok, bir şey yok.
Bu an ne zaman izlesem utanıyorum.
Ha o kız arkadaşım ya, siz yokken çağırdım, bir şeyler yaşadık biz. Ne diyorsun oğlum ya? Ya ne ne diyorum işte, kız arkadaşımı çağırdım, sigara içiyorum, alkol içiyorum ama özür dilerim ya. Yok oğlum bak anlatamadım ben sana, dur bak şöyle anlatayım. Bak yazılı olmayan kurallar kitabının yirmi yedinci maddesinin sekizinci fıkrasında diyor ki çocuğunuz ne yaparsa yapsın her zaman en yakın arkadaşı hedef alınacaktır. Yani arkadaşını suçlamamız lazım ya, anla siz de yani yazılı olmayan kurallar kitabında öyle yazıyor.
Bak düşüyor hani, kitap düşüyor yani üstüne.
Ha şimdi anladım, tamam orada öyle yazıyorsa tamam sıkıntı. Anladın mı şimdi?
Düşüyor böyle telefon.
Dur şimdi eski formumuza dönüyorum. Kesin en yakın arkadaşın yaptı. Çağır onu hemen hemen çağır hemen çağır. Ya arkadaşım ne alaka, ben yaptım ben.
Orada en saçma yer şeydi. Böyle şeyi çekip aa bu kim? <laughs> Çok garipti ya. Hala kız da yok bir şey yok falan. Kız dediğimde bez takmışım böyle. <laughs> En azından kıyafet falan değiştirmişim yani. O zamanlarda peruğum yoktu. Şu anda var iki tane. O zamanlarda böyle yeni yeni böyle o yok bir şey yok böyle kız şey, kızın beresi şey, beresi bezi pardon. Pembe, anneninki de beyaz. O şekilde canlandırıyorum o karakterleri. Zaten ileriki süreçlerde bunun bir sorun olacağını fark edip aileme peruk sipariş ettirmiştim. İşte ne diyorsun oğlum ya falan yapıyordu baba. Ama yani bir anne de yapsa mesela güzel olabilirdi o sırada. Yani öyle fark ettim onu. Ee, bu arada o alkol, hani oğlum sen alkol mü içiyorsun da o şey arkadaşlar. Gazoz. <laughs> Gazozun etiketini çıkarmışım. Aa oğlum sen alkol mü içiyorsun? Bir de bir sigara bulma sahnesini bak şu anda bakıyorum çok saçma yapmışım yani. Baba niye durduk yere çocuğun montundan bakıyor işte. Aa oğlum sen sigara mı içiyorsun falan diye. Bir de orada çok iyi oynayamamışım. Bir de arkadaşlar fark ettiyseniz hani yazılı olmayan kurallar kitabı var ya, onu tekrardan bu arada getirmeyi düşünüyorum. Böyle bakarken bakarken işte sonra atıyor ve kenardan şey yapıyor ve böyle telefon böyle düşmeye başlıyor böyle. Keşke o, o kısmı bir daha çekseydim yani. Çeke, çekebilirdim aslında. Ama çekmedim, sağlık olsun. Böyle kaldı. Ondan sonraki videoda şey işte, aile evden gidince sigara içme.
Oğlum biz gidiyoruz, ev sana emanet, tamam mı? Tamam baba, bay bay.
Sigara içmek için ne kadar çok hazır. Bu arada bunun adı ne arkadaşlar ben bilmiyorum. Bu ne?
Bu arada bu böyle yakılmıyormuş, sonradan öğrendim.
Ulan cüzdanı unuttum ya. Dur dur baba dur dur ben getiririm dur. Oğlum biz gidiyoruz.
Bak dikkat ettiyseniz lan cüzdanı unuttuk. Kısık ses, ben yükseltemedim sesi. <laughs> Bak bu videoyu tam dört kere çektim. Ancak dördüncüsünde kanaat kıldım. Çünkü diğer videolar hem başarısızdı hem de kıyafet değiştirme falan on, on yoktu. Unutmuştum ben kıyafet değiştirmeyi, rol yapmayı falan. O yüzden o sahneler öyle boşta kaldı. Silinmiş zaten onlar. Son haline getirdim, yayınladım. Bu arada ulan cüzdanı unuttuk ya işte anne babası diyor ya, onu sesini biraz daha yükseltebilirdim. Yani kısık sesle dinliyorsanız onu duymanız çok zordu. E, yapabilirdim öyle ama yapmadım. Niye yapmadım? Ne bileyim, hatırlamıyorum. Dur dur baba dur ben getireyim dur. <laughs> Güzeldi ya. Sonraki videoda şey, ilişkiler neden biter?
Aşkım niye gittin onunla yemeğe ya? Aşkım
Ya on üç yaşında biri de hemen böyle aşkım aşkım falan demesi garip geliyor bana ya. Yani kendime diyorum on üç yaşındayım aşkım. Garip.
olmuş biraz onunla yemek yesem arkadaşız sonuç olarak.
Arkadaşsınız arkadaş.
Ya aşkım ama bak yeter artık ama bu da. Ya aşkım bak söyledim ama sana bunu arkadaşız ne
Bak içinde de bak gerçek kıyafet var. <laughs>
olacak? Yeter artık bu nasıl arkadaşlık
Bak hala var.
ya? Aşkım bak sahillerden topluyorum sizi, bak bu işin boku çıktı ha.
Sahillerden topluyorum. Garip bir laf oldu.
Aşkım bak kaç kere söyleyeceğim ya.
Bak kapıyı kapatıyorum. Arkadaşız biz, yani bağırma şey. E, ailem var dışarıda ya. Onlar böyle bakıyor. Oğlum ne yapıyorsun, ne aşkımı falan. Sonra dedim ki ben video çekiyorum, duymayın gidin. Gitmediler. Ben de böyle bir çözüm buldum.
Arkadaşız biz ya. Ne olacak sahilde gezsek yesek içsek eğlensek. Kendi ağzınla söylüyorsun ya işte gezsek yesek içsek. Lan aşkım
Bakın arkadaşlar dikkat ederseniz bak böyle şöyle şöyle içine geçirmişim ben. Şöyle hani görünmesin diye. Baktım videolara, e, görünüyor bu. Ben de dedim şöyle yap bak, tekrar çekmek falan yok. Ne tekrar çekmesi ya, şöyle bir içine geçir sanki hiç fark edilmiyormuş gibi.
benim ha o değil. Bokunu çıkardım bu işin ha. Aa, ne oluyor be? Şey yok aşkım yok arkadaşız sorun. Aşkım niye gittin
Soru orada kalıyor. Biraz daha uzatabilirdim artık. Mantıklı bence. İlişkilerin <laughs> neden bittiğini anlatan bir video. Yani aslında başlığı daha farklı koyabilirdim aslında. O videoda şey vardı ya. E işte bir gün sonra karım şunu yapmış, bir gün sonra şunu yapmış. Ama bir gün sonra az değil mi ya? Bir iki gün sonra işte ne bileyim bir hafta sonra şöyle buluşmuşlar. İşte ne bileyim dört gün sonra buluşmuşlar. Yani her gün her gün buluşmak olmaz bence ya.
Bu arada o videoda e, o videonun şu kız sahnesi var ya, o kız sahnesini ben üç kere çektim. Olmadı çünkü dışarıdan çekmiştim. Dışarıda da ailem oturuyordu. Böyle garip garip bakıyorlar. Oğlum ne yapıyorsun diye. İşte o yüzden aşkım ne yapıyorsun derken kapıyı kapatıyorum, ondan sonra söylemeye başlıyorum. Hani ses gitmesin oraya diye, onlar da tepki vermesin. Çünkü dışarıdan da ses geliyordu aynı zamanda. O şekilde kaldı ama işte işte geçsek geçsek gitsekten sonraki erkeğin rolü garip biraz ya. Düzeltebilirdim onu aslında ama düzeltmedim. Kaldı öyle. İşte ondan sonra aa ne oluyor beden sonra işte kız diyor ki yok aşkım yok arkadaş ya, sevişiyoruz ama sorun yok yani. <laughs> Öyle bir sahne vardı. Gerçekten gülüyorum ama sorun yoktaki y'yi biraz daha uzatabilirdim. Sorun orada kalıyor. Yani zaten kesmeyi planlıyordum ama çok kestim galiba biraz. Shortslarımı yorumluyorum. Bölüm birin sonuna geldik arkadaşlar. Sonraki videolarda Shortslarımı yorumluyorum. iki de gelecek. Bu şekilde yorumladım nasıl çektiğimi, nasıl yaptığımı. Yani bunlardan en sevdiklerimi şu şekilde sıralayabilirim. Bence güzel bir sıralama. Gerçekten bu videoları seviyorum yani. Şu tekrardan hatırlatmak istiyorum. Şu sınavda kopya vermeyen öğrenciyi gerçekten seviyorum ya. Bak, sabah baktık şey diyorum ki oha lan yüz kırk izlenmiş lan, patlıyorum ben, bu kadar ünlü mü oldum falan diye şaşırıyorum falan yani. Gerçekten ilki yaşıyordum ya. Çok iyiydi gerçekten o gün. Yani o, o sabah gerçekten bana tatil gibi bir şey olmuştu gerçekten. Hem hafta sonuydu. Pazardı galiba, öyle hatırlıyorum. Hem de yani ilk ünlü olduğum şeydi. Bu arada o, o videoya hatırladığım kadarıyla bir yorum da gelmişti. Şeyden. İlk yorumum şeydendi. Kuzenimdendi. Küçük kuzenim. Hani Deniz, yani hatırlıyorsunuz ya. İşte kuzenlerle yarışmadan bilirsiniz. Oh, işte böyle. Diyeyim ne diyeyim. İşte bu şekilde yorumladım. Nasıl çektiğimi, nasıl olayların işte geliştiğini falan. Bu şekilde söyledim. Bunun ikincisi de gelecek, tekrardan söyleyeyim. Onda da geri kalanları yorumlayacağız. Nasıl çektiğimi, nasıl işte şey yaptığımı. Bu arada bu sıralama hakkında da ne düşünüyorsunuz? Onu da merak ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir sıralamamızı ya da siz de kendi fikirlerinizi, nasıl bir sıralama yaptığımı yorumlara da yazabilirsiniz. Yani izleme, izlenmelerinden yani nasıl bir sıralama olduğunu zaten tahmin etmek kolay. Ama ben sizin fikirlerinizi de merak ediyorum. Yazmak istemezseniz yazmaya da bilirsiniz. Neyse. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.